Merhabalar, malum yaz yaklaştı. Hepimizi bir telaş sardı. Ramazan'da çıkan göbeklerimizi, bayramda çıkan göbeklerimizi nasıl eriteceğiz? Belimizi, basenimizi nasıl eriteceğiz? Şimdi buna kafa yormaya başladık. Bu videoda 8 adımda göbeğinizi nasıl eritebilirsiniz bunu anlatacağım. Çok etkili 8 yöntem sıralayacağım size. Benim bütün danışanlarımda çok iyi sonuç aldığım yöntemler bunlar. Emin olun birinci günden, ikinci günden itibaren sonuçlarını görmeye başlayacaksınız. Göbek yağlarınız cayır cayır yanacak kelimenin gerçek anlamıyla. Ben Rana, fonksiyonel tıp, sağlıklı yaşam koçuyum ve aynı zamanda beslenme danışmanıyım. Size hem aldığım eğitimlerde hem de danışanlarımla çalışma sürecinde edindiğim bilgileri aktarıyorum buradaki videolarda. Göbeğimizi eritmek için yapacağımız ilk şey akşam yemeklerini mümkün olduğunca erken yemek. Akşam yemeğini ne kadar erken yersek göbeğimizi o kadar kolay eriteceğimizi bilin lütfen. Neden? Çünkü bizim metabolizmamız gün içerisinde aynı hızda çalışmaz. Biz güneşe endeksli canlılarız. Havada gün ışığı varken metabolizmamız daha hızlı çalışır. Akşam ise vücut kendini kapatmaya hazırlandığı için metabolizmamız yavaşlar. Dolayısıyla akşam yediğimiz her şey vücudun en yakın bölgesi olan bel ve göbek çevresinde depolanır. İkinci olarak akşam yemeğinde kesinlikle karbonhidrattan zengin besinler tüketmiyoruz. Bu meyve, tatlı, kuru yemiş, baklagiller, bunlar karbonhidrattan zengin gıdalardır. Bunları olabildiğince sınırlı miktarda, hatta meyveyi, kuru yemişi ve tatlıları hiç, ama kuru baklagili de sınırlı miktarda akşam yemeğinde tüketirseniz o zaman daha kolay göbekten kurtulursunuz. Üçüncü olarak atıştırma alışkanlığını kesinlikle kesmeniz gerekiyor. Atıştırma alışkanlığı insülin direncini tetikler. Ağzınıza attığınız bir bademin dahi insülin salgılattığını ve bu nedenle de metabolizmanın hızlanamadığını bilin lütfen. Metabolizma hızlanamazsa da siz yine göbekten kurtulamazsınız. Göbekten kurtulmak için yapmamız gereken bir başka önemli şey de güzelce uyumak. Hani benim uyuya uyuya kilo verin diye bir videom var. Belki izlemişsinizdir. Gerçekten yata yata kilo vermek mümkün. Bunun için günde en az 7 saat kesintisiz gece uykusu uyumanız lazım. Eğer günde en az 7 saat kesintisiz gece uykusu uyumazsanız insülin direnciniz yine tetiklenir. Stres hormonunuz çok fazla salgılanır ertesi günü. Bu da yediğiniz her şeyin yağ olarak depolanması neden olur. Göbeğimizi eriten bir başka önemli alışkanlık da bol su içmek. Maalesef bol su içmiyoruz. Suyu sanki böyle bardakla bize veriyorlarmış gibi gıdım gıdım içiyoruz. Altın sayar gibi su içiyoruz.
Oysa ki su metabolizmamızı hızlandıracak, vücuttaki toksinleri atmamızı sağlayacak en önemli içecek. Göbekten kurtulmamızı sağlayacak beslenme ile ilgili bir başka faktör de sizin intoleransınız olan, yani vücudunuzda hassasiyet yaratan gıdaları beslenmenizden çıkartmak. Eğer sizin bir gıdaya hassasiyetiniz varsa o sizde şişkinlik yapar. İşte o tür gıdaları tespit edip beslenmenizden çıkarmanız gerek. Göbeğinizden kurtulmanın en önemli yollarından bir tanesi de tabii ki egzersiz yapmak. Egzersizsiz olmaz. Özellikle göbek kaslarımızın oluşması ve otururken dahi hızlı bir şekilde yağ yakabilmemiz için, yani bazal metabolizma dediğimiz otururken dahi yağ yakan metabolizmamızın hızlanması için egzersiz yapmamız şart. Bu egzersiz sizin en kolay yapabileceğiniz, en rahat ettiğiniz egzersiz olabilir. Ama mutlaka kardiyo egzersizi olması lazım. Yürüyüş, koşu, bisiklete binme, mekik çekme, tabata, HIIT kardiyo, hangisini seviyorsanız zumba olur, dans etmek olur, ip atlamak olur, zıplamak olur, hepsi olabilir. Hangisini seviyorsanız onlardan bir tanesini lütfen günlük rutininize alın ve düzenli olarak yapın. Göbeği eritmenin en kolay yollarından bir diğeri de aralıklı oruç yapmak. Aralıklı oruç bir beslenme biçimi, bir diyet biçimi değil. Bunu yaparsanız uzun aralıklarla eğer yemek yerseniz, arada uzun boşluklar bıraktığınız yemekler yerseniz çok kolay bir şekilde metabolizmayı hızlandırmak, insülin direncini kırmak mümkün olur. Gece 16 saati bulan, 18 saati bulan oruçlar yaparsanız ertesi gün 500 gram hatta 1 kilo verdiğiniz dahi olur ki ben danışanlarımda bunu gördüm. Bir gecede 1 kilo veren danışanlarım vardı benim. Sadece neyi, ne zaman, nasıl yiyeceğinizi iyi bir şekilde planlamanız lazım. Bu planlamanın da kişiye özel yapılması lazım. Böyle pek çok danışanımın da direnç kilolarını kırdık biz. Aslında 8 noktayı sayacağım demiştim ama bir noktayı da eklemek istiyorum. Göbeğinizden kurtulmak için yapmanız gereken bir başka önemli şey de bol sebze tüketmek. Sebzeyi bolca tüketirseniz yine metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olursunuz. Bu da kilo vermenizi kolaylaştırır. Bu videoda size yaza girmeden önce fit bir göbeğiniz nasıl olur? Bununla ilgili çok önemli tüyolar verdim. Umarım faydasını görürsünüz. Lütfen sevdiklerinizle de bu videoyu paylaşın. Daha çok kişi bu bilgilerden yararlansın. Bu tarz videoları üretmemi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Bildirim zili var orada bir tane çan, onu açın. Gelen videolardan haberdar olun. Bir yorum, bir beğenme bırakırsanız da çok çok sevinirim. Bu da beni motive eder ayrıca. Günlük paylaşımlarımdan haberdar olmak isterseniz de Instagram'da Rana Çetin isimli hesapta günlük paylaşımlar yapıyorum. Orada da beni takip ederseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.